Herkese merhaba. Bayramdan önce şöyle güzel bir video atayım Arife gün dedim. Belki izlersiniz. Benim gibi bayramda biraz böyle boş vaktiniz varsa kitap okursunuz. Beraber aynı kitapları okuyabiliriz diye attım. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bu aralar işler umduğum gibi ilerliyor. Kitap okumayı da gerçekten çok böyle güzel bir vakit ayırıyorum kitap okumaya. O yüzden de <laughs> biraz mutluyum. Çünkü ne zaman az kitap okusam o ay biraz böyle verimsiz geçmiş gibi hissediyorum. Ve Temmuz ayında da inanılmaz güzel kitaplar seçtim. Şöyle de aslında biraz şu açıdan ilerledim. Bazı yarım kalan serilerim vardı. Onları tamamlamak istedim. Yabancı yayınlarından özellikle çok uzun zamandır kitap okumuyorum. Bu biraz sanırım artık yabancı yayınlarının o kitap konularından yaşça uzaklaştığımı hissettiğim için belki hani okumakta biraz böyle zorlanıyorum. Hani okumak istemiyorum. Biraz basit geliyor bazı konular. Ama elimde hala çok okunmamış kitabı var. Onları da hani belki de maraton yaparım. İşte onları da o ara okurum diye düşündüm. Başka okumak istediğim kitaplar var. Hiç elimi sürmediğim seriler var. Bakalım neler seçmişim. Hemen onlara göz atalım. Öncelikle konuşamadım. Bir kişisel <laughs> gelişim kitabı illaki her ay eklemeye çalışıyorum. Bu biraz artık o tarz kitaba giriyor mu bilmiyorum ama beden dili benim çok gerçekten dikkat ettiğim, bir insanla tanıştığım zaman, bir insanla konuştuğum zaman bir gözlerine, iki beden diline çok dikkat ederim ve neden böyle davrandığına dair işte yalan mı söylüyor, acaba bazı şeyleri abartıyor mu diye kendi kendimi böyle onu incelerken buluyorum. Bu istemsiz olan bir şey. O yüzden de beden dili işte özellikle eski bir FBI ajanın elinden çıktığını <laughs> görünce dedim ki bir alayım, neden olmasın, bir bakalım, göz atalım. Şöyle aldım, hatta da listeme ekledim. Hemen şöyle kenara kaldıralım. Sonra uzun zamandır ikincisini beklediğim bir serinin ilk kitabı Pirinç Kenti.
Bu biraz böyle daha doğu esintileri var. İşte o yüzden çok okumak istiyordum. Güzel ödülleri de bulunuyor ama bir türlü ikinci kitabı çıkmadığı için, serinin diğer kitapları da var diye biliyorum. Bekliyorum yıllardır. Okumayacağım dedim. Yani inat ettim. Çıkmadan okumayacağım ve sonunda artık ikinci kitabı da satışa çıktığına göre ilk kitabını okuyabilirim. Eğer beğenirsem ikinci kitabını da satın alacağım. Ve büyük ihtimal bunu da herhalde bir 3-4 gün, 5-6 günde <laughs> olabilir şu an. Çünkü 760 sayfa bir hanımefendinin portresi. Yani puntoları güzel Allah'tan. Hani böyle küçük puntolardan, yoksa beni mahvederdi. Çok okumak istiyorum. Ya öyle böyle değil. Bu kitabı bitirmek benim için bir başarıdır. Yani bu kadar sayfa, özellikle bir klasik. O yüzden çok böyle meydan okumak istiyorum. Okumak istiyorum bu kitabı. Muhtemelen belki de Temmuz, bayramın son günü Temmuz'un 1'i diye biliyorum. Okumaya başlarım. Hiç belli olmaz. Yanıma alırım, gittiğim yerde gelirken yollarda mollarda okurum ben onu. Hiç gocunmam da taşırım o kadar ağır kitabı. Sonra bir serimizin son 4 kitabı var elimde. Bakalım, Ateş Şarkısı. Bu 9.suymuş. Şuradan bakalım. Bu 8. Roma rakamları sağ olsun. Bu 10. herhalde, evet. Bu da 11. mi? Neyse. Serinin son 4 kitabı kalmıştı artık elimde. Seride sonlandığı için rahat rahat okuyabilirim diye düşündüğümden böyle 4 kitabını da listeme ekledim. Yani şöyleydi, son kitap çıkmadığı için, hani final yapmadığı için yazar, ben biraz böyle hani ya 2 ayda bir bir kitabını okuyordum, 3 ayda bir okuyordum ama artık finali var ve okunmalı diye düşünerek bu okuma listeme de seriyi ekledim. Umarım bu ay listeme sadık kalırım çünkü <laughs> bazen kalmadığım çok oluyor. Evet, hiç dokunmadığım bir seri var. Bu Pegasus'un bir ara artık deposunda fazlalıklar mı vardı? Onları sattığı bir dönemde aldım. Hiç bakmadım, yazarın bu serileri galiba biraz bağımsız birbirinden diye hatırlıyorum. Belki yanlış da hatırlıyor olabilirim ama kaç kitap nasıl ne değildir bilmiyorum. O zamanlar böyle çok uygundu tabii. <laughs> Bir zamanlar, çok uzakta bir zaman değil. Ucuzken ne var ne yok toplamışız ama insan sonra sonra okuma alışkanlığı değiştikçe, yani farklı kitaplar üzerinde durdukça keşke diyor hani daha böyle her zaman kitaplığımda kalacak kitapları alırken tercih etseydim diye düşünüyorsunuz. Gerçi ben şu an o kafadayım da herkes benim gibi olmayabilir. Şimdi bu bir seri dedik: Ölümsüz, Korkusuz ve Gölge Kanatlar. Sanırım buradaki karakterlerin İşte biri vampir yanılmıyorsam. Biri kurt adam olması lazım. Öyle diye hatırlıyorum. Şu an evet. Kurt adam. Bu da büyük ihtimal melektir. Kanat manat olduğuna göre. Evet. Bunları da okuyalım bakalım nasıl bir seri. İnanın hiç yorum bile görmedim bir yerde. Sonra diğer listemden kalanlar var. Onları hemen size göstereyim. Lydia'nın İkinci Hayatı. Bunu okumak istiyorum aslında. Sonra bu seriye başladım. İlk kitabını da okudum. Hatta ben Haziran ayında bayağı birkaç tane serinin ilk kitaplarını okudum. Normalde yarım kalan bir sürü serim olmasına rağmen hiç var olmamışçasına yeni serilere başladım. Bazılarını çok beğendim. Kimisini de devamını da okumam dedim. Elden çıkartırım dedim. Onları da artık Haziran okuduklarım videosunda konuşuruz. İkinci kitap Kan ve Yıldız Işığı ve üçüncü kitap Tanrı ve Canavarların Düşleri olmak üzere bunlar da listeme eklendi. Seriyi herhalde Temmuz'da bitiririm sanırım. Sonra Çirkin Aşk ve Punk 57 var. Bu yazarın diğer kitaplarını alıp almama konusunda biraz şüpheliyim. Bu kitabı bir okuyalım. Duruma göre belki de hiç almayabilirim yani. Çok sınırdaysa benim için onu da göreceğiz. Sonra yabancı yayınlarını göstermeden önce şu seriyi de göstereyim. Şöyle bir Kronos dosyaları diye elimde bir seri var. Zaman sıçraması, bu hep kitabın kitapları. Şöyle zamanın kıyısında ve zaman parçaları. Bunlar da okunacaklarım arasında. Şimdi yabancı yayınlardan neler seçtim? Ben bunları maraton yapmaya niyetliyim. Mesela elimde 4 tane ciltli kitap var. Bunu bir maraton yapmak istiyorum. Bir ya da 2 gün müsait olduğum bir zamanda. Ne bunlar peki? Çoğu zaman derbeder. Çığlık attığını kimse duymayacak. Biz Ölümlüler. Aşk ve Ölüm Oyunu. Bunlar böyle 4 ciltli kitap. Bunları dedim hani bir iki gün maraton yaparım, okurum. Zaten hızlı okunan kitaplar. Sonra bir de ciltsiz olanlardan <laughs> seçtim tabii ki. Onlardan da dedim yine 2 gün maraton yaparım. Başka Dilde Aşk, Eski Sevgili Mevzuları, Caroline Jacobs'ın Muhteşem Dönüşü ve Kaktüs. Evet, seçtiğim kitaplar bunlar. Bazen listenin dışına çıkabiliyorum. Bu kadar kitap okumuyorum zaten. Bu kitapların arasından bazı kitapları seçip okuyorum. Bazen hiç listeyi baz almıyorum. Başka okuduğum bir kitap oluyor. Onları tercih ediyorum. Artık duruma göre okuduğum kitapları Temmuz ayı okuduklarımda beraber konuşuruz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.